Şimdi arkadaşlar Rik'a yazısının cimlerini yazıyoruz. Geçen hafta şey yaptık, B'leri yaptık, şeyler yaptık. Şimdi de cim. Bak cim de kolay ha. Hepsi bak böyle. Böyle yaptın mı? Ters ne yapıyorsun? sekiz yapıyorsun. Ters V yapıyorsun. Buradan böyle bak. Gördün mü bak. İstersen tekrar again please come here bak. Ters V ya da Arapçanın sekizi. Böyle yaptın, böyle yaptın. Tamam mı? Çok önemli. Efendim ilk önce bak. Böyle gel. İki böyle dön. Tamam mı? Birinci hareketi görüyorsun değil mi? Bir bu. İki bu. İyi bakın. Yani dikkatli baktığınız zaman yazılmayacak bir yazı değil. Çok güzel. Hem basit. Bak böyle. Efendime söyleyeyim şimdi vites atıyorum. Arkamdan yetiş. Hacı abi bak görüyorsun. Efendim söyleyeyim böyle. Ciminen cimin birleşimi. Onu tekrar yapayım. O cimin gözü biraz kör oldu. Allah kimsenin gözünü kör etmesin.
Amin hocam.
İkinci cimi yaptım. Ondan sonra dala bak. Dala bak. Efendim şeye bak. Bak. Ra. Ondan sonra e, ciminen Ra'nın birleşimi. Bak cim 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 cim. Ondan sonra sin. Efendim söyleyeyim. Böyle. Başın. Görüyor musun? Efendime söyleyeyim. Şın, e, güneşin. Bak. Şundan satın birleşimi.
Çok güzel oldu hocam.
Bak. Dat. Dat. Mürekkep çok geliyor. Çok cömert olduğumuzdan.
Hı.
Efendim. E, ciminen dat.
İsterseniz hocam onu şuraya bir daha yazalım. Biraz sanki dağınık oldu.
İşte şey
Mürekkep çok geldi.
dat. Bu dat. E, efendim. Dat. T. Bak. Ayın.
Görüyorsun. Bak. Dikkat ettiğin zaman var ya, bunun yazılmayacak bir şey yok. Çok basit. Bak. Kaf. Kafı görüyor musun? Bak bu kaf böyle. Ondan sonra kaftan sonra kaftan sonra kef.
Kaf kef aynen.
Kaftan sonra kef. Ondan sonra kaftan sonra yine efendime söyleyeyim kef. Bak bu bu kef var ya, bu kef. Bu kef şöyle bak, bu dal. O hemze var ya, hemze böyle bitiştirdiğin zaman oluyor dal, tamam mı? Aslında dal. Ondan sonra keften sonra lam, mim, mim, nun, nun, vav, he, işte e, he, ondan sonra e, cim, ondan sonra e, cim, eyvallah, ondan sonra böyle oluyor.
Bitti mi hocam?
Evet. Bitti.
Tamam hocam. Şunu bir daha çekelim şöyle.